Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Walking Dead iki oynuyoruz. Şimdi şey diyeceksiniz, hangi mal daha oyunun birincisine geçmeden ikincisine geçer diyeceksiniz. Oyunun birincisi paralı. Ben de dedim birinci bölüm, bu bölümü oynuyoruz. Evet, başlıyoruz. Oyunu ilk defa oynayacağım. Bu arada söylemesi ayıp. İkinci kanalı açmayı düşünüyorum. Niye? Niye? Ama videoda bayağı video. Evet, ablacığım videoma girdi. Artık ünlü. Gerçi ben daha ünlü değilim, o nasıl ünlü? Böyle bir animasyon var. İnşallah ben bu değilim. Ben oynarken bu oyunu oynamam. Ama güzel oyuna benziyor. Daha oyunun birincisi de vardı tabii de.
What do you think?
Omid, you can't be serious.
Omid.
I am.
We are not doing that.
Adamın ismi Omid.
Why not?
Because
Çiçi çekirdek.
Come on, Christa. What's wrong with Omid?
we're not calling our baby Omid. One of you is enough. Clementine, a little help here?
Omid the second.
No.
Omid Junior
Omid good name.
Omid is a good name. I like it.
Thank you, Clementine.
You always agree with him.
Bizim adımız Clementine.
Because I'm always right.
Merhabalar.
You're not taking this seriously.
I take everything seriously, especially little Omid's future.
Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight. Remember that time in Barstow?
Vegas weekend? Why don't you, uh, uh, get cleaned up in the girls' room, Clem?
I hope the sink works in there.
I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door.
Okay.
Evet, bismillah. Korku oyunu bu arada. İki saattir çekirdek çiğniyorum, konuşamadım.
Hello?
Merhabalar. Üstümüze bir şey atlarsa uçarım. Direkt en sona gitmiyorum. Şaka mı?
Phew. Ugh, what's that?
Al bunu, al, lazım olur. Önce ben gideyim ya.
Gidemiyorum. Bu arada oyun bayağı gerçekçi ya. Anime gibi. Amine. Tuvalette var ya adam dövmüşler ha.
Oh, gross.
Tuvalette sıçılır. Bunlar adam dövmüş tuvalette.
Good, no one's here. <sighs> Guess it's safe to get cleaned up.
Diyor ki galiba yüzümü yıkamalıyım. Bok gibi yüzü var harbiden. Bir de bakıyor sanki hiç kirli değil.
<sighs>
Şişeyi al. Yüzünü yıkarım.
Better.
Bed. Ananı avradını. Ben direkt en sona gideceğim çünkü ikinci kapıya gitmiş gibi oldu. Aa bak aynadan yansıyor. Hmm.
Please have water.
Çünkü bunların aşağısında da şey var bence. Üçüncü şeyde. Sallıyorum ha. Önceden oynamadım. Ana salladım tuttu lan. Başka bir şey elleyebilir miyim acaba? Neyse ki mi?
You.
Anam. Kızım bununla uçan tekne ada. Aa. Nane yememe challenge. Let's go. Hanımefendi silahımı bırakır mısınız? Kafanıza geçiririm ama buradan ha. Devran Cemo sahipsizler. Cemo saldır oğlum. Aha gördü beni.
I see you.
Gördü beni. Bok ya yani.
Get out of there. You're not fooling me.
Leave me alone.
Don't think I will.
Why not?
Are you stupid or something? Get out here.
Hanımefendi lütfen sıkmayın bak. Öldürürüm.
You got anything on you? Come on, let's see. I ain't gonna ask again.
No, that's all I have.
That's it? How'd you make it this long?
Vur lan yiyorsa.
I'm serious. What else you got?
That's it.
Vuracak.
Don't lie to me. I'll pop you. Give me what you got. I'm not screwing around. Come on.
I don't have anything.
Give me that hat.
No!
Vururum bak seni karı.
Where'd you get it? I asked you a question.
None of your business.
Just give it to me.
Değişik şeyler diyorum ama.
Junk, junk, junk. Look at all this junk. Shit, shit, and more shit.
Biri girdi. İki kişi beni öldürdü.
Why you ain't got nothing good? Not like the last people I got. They had all kinds of good shit.
Ana bu benim babam.
That was a good catch.
Ani hareketle öldü.
You ain't got nothing good. You just a little fish. You gonna cry, little fish? This your daddy? What a bozo.
Babamı vurdu sen. Bu kız mal ya. Bu kız yemin ederim mal, babası vuruldu gözümün önünde. Anne babam vuruldu. Bir tane sapık kadın sayesinde. O anne tüfekle geldi.
I didn't mean to. I didn't mean to.
Anne vur bu kadını. Orospuyu vur.
I didn't mean...
Oo vurdu, helal lan.
Uh...
Baba.
Oh God, oh God. Omid, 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 can you hear me? Omid.
Omid öldü. Anne bu kadını öldürdü. Bana bakma öyle. Walking Dead. Oyunun başlama hikayesi bile korkunçtu. One months later.
Christa, talk to me.
Annesinin adı Christa. Benimle konuştu.
This'll never work. Look at this. It's pathetic. The wood's too wet to burn. There's more smoke than flame.
Kızını dinle lan.
At this rate, we'll be eating this for breakfast. Just our luck. You should be doing this, not me. Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise,
We can't stay in one place too long. It's too dangerous. We need to keep moving.
all we do, all we have ever done is move. But we never seem to get anywhere.
I'm freezing.
You think this is bad? Wait till we get up to Wellington. Then talk to me about cold. If we make it. We still have a couple hard months ahead of us. This rain will turn to sleet, then ice, then snow.
Evet. Evet.
It won't be easy.
Ee,
It'll be better there, right?
Safer, maybe, so they say, but I don't know.
It has to be. I know it will.
We'll see. We just need to keep moving north. I'm gonna go look for more wood. You just keep the fire lit.
oh my god. Diyor ki ateşi yakmaya devam et. Söndü neredeyse. O zaman çit çit yapıyoruz hocam. Kim lan?
At. Yürüyoruz. Çekirdek çok güzel lan. Bastır. Aa bak. Mantıklı böyle. Bastırıyor sonra sağ kaydırıyor. Mükemmel. Koy bakayım.
Better, but still not enough. The flames are too low.
Omid öldü ya. Üzüldüm.
This might burn.
Hadi yemek yiyelim.
This'll never cook.
Hmm.
This won't burn.
Geceler üzerime titreyen. Aha. Bastım ateşe. Buna basıyorum. Ateş mi yapacağız? Burn log, burn dry, back out, burn photo lee. Burn log odun galiba. İngilizce. Evet odunmuş. Odunu niye aldın? Ne annemi bırakın lütfen. Anneme dokunursa annesi dokunuyor. Anne anneye karşıdır.
Oyundaki bütün ana karakterler biziz.
Fucking lie to us.
Demek ki biz de buyuz. Anam anneme sövüyor, küfür ediyor anneme.
Give us the truth and you don't get hurt. Fucking with me? Where's the rest of your group?
Senin o ananın.
I, I'm by myself.
Bullshit. She's lying. Cut the shit, lady.
It's, it's just me.
Ne bak, sneak away mi?
Come on, guys.
Distract stranger.
She's not saying.
Distract. Lan bırak annemi o e.
Fuck.
Christa, run!
Hey!
Koş kızım koş.
Get the fuck over here! Now!
Küfür ediyor bana o e.
Fucker. Come out here, girl. I'm not fucking. Shit! Get the fuck over here! God damn it!
Abi siktir oradan.
Fuck! Oh, whoa! Oh! Jesus, are you fucking kidding me?
Ben çocuk olduğunu en, en güzel şey söyledim.
Leave me alone!
Then stop fucking running!
Lan bırak.
Ah! Fuck!
Aa, ısırdım adamı.
Ah!
Isır ısır ısır.
Ah! Let go, you little bitch!
Kuduz köpek.
Jesus Christ! Ah! Come out of there!
Lan bırak.
Ah!
Bırak. Bırak.
Ow! Fuck!
Beni.
Ah!
Çıkın çantaya.
Jesus, are you fucking kidding me? Come on, girl. Kid, you were on my last fucking nerve! Stop fucking kicking!
Hayır ya.
Oh, no! Shit!
Lan bırak kızım. Kızım.
Ah!
O. Ananı avradını. Yürü lan. Ya yürü. Bak abi. Elimde taş var. Kime atayım? Yürü git. Ananı avradını. Koş yüz, yüz koş. Sudayız. Sürekli güzel suyun sesini çıkarmak varken biz burada zombilerle savaşıyoruz. Zombileri hiç sevmiyoruz derken ben bayılmışım.
Aga be, öldük. Kara gece.
Hello?
Aa, yürüyebiliyoruz, evet. Yürüyoruz. Neymiş? Kano E. Can O E. Oha! Sıfır bak. Can O E. O E. Oha! Ben buradan gideyim. Yani şu var, tıklayalım. Yapsın. Çok imkansız. Hadi lan! Merhabalar. Adım İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var.
Christa, are you there?
Ben bunların hiçbirine bakmayacağım. Ben direkt şu yoldan gideceğim. Ben buna kesin baktığımda canlanacak çünkü öyle bir his var içimde. Kesin direkt canlanır falan. Ben kaçıyorum abi, yok. Kara geceler. Aha. Merhabalar, adım İbrahim Yılmaz. Buradan gideceğiz. Allah aşkına çıkan reklama bak ya. Hayvan olabilirmiş lan, buradan da görüyorum, illa ona bak. Bak, ana karakter filmde dövüş filmi, korku filmi olsun gerekir. Erkek olmalı. Erkeklerin şiddete maruz kalmaz. Erkekler şiddete daha düşkündür. Doğru bu arada, ben şu an sınıfta bir tane kız var, onun testereyle kesesim geliyor. Gerçek anlamda şaka falan değil. Hiç sevmiyorum. Oradaki kaya ne işe? Oha, kız ara ağaçların arasında resmen. Merhabalar, beni vurmayın. Abi bak ödüm koptu. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Kimsiniz?
Dersin pistir. Şu an bu arada karakter kendisi yürümüyor. Ben yürütüyorum. Anim ay kuyruk var orada, beni yiyecek o. Sakin. Hih. Kızdı.
It's okay, boy. It's okay.
Sakin ol. Sev bunu, sev belki. Pet the dog. Seviyor.
Okay, you don't like that. Got it. Sorry.
Köpeğim oldu. İki dakikada köpeğimiz oldu.
What's he doing? Hey, what'd you find, boy? Where are you going? Wait up!
Lan dediği hiçbir şey anlamıyorum. Keşke oyunda Türkçe altyazı olsa, ayarlara falan baktım arkadaşlar, hiçbirinde yok. Aha. Burada bölümü bitirsek mi zaten? Zaman kaybı.
Hello?
Neyse ya, burada da videoyu bitirek.
Looks pretty run over, but you never know.
Animasyon bitsin, videoyu bitirelim.
Let's look around for some food.
Ya neyse. Neyse arkadaşlar, kanala like atmayı unutmayın. Eğer bu seriyi sevdiyseniz, devamını getirmemi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.